Musk'ın geçen sene domuzlarda yapmış olduğu o yöntemi biz 43 sene önce insanda yaptık. Beyin Sizsiniz 2, Beyinler Arası İnternet adlı kitabımda onu yazdım.
Evet.
Yazdım. Tabii o zamanki imkanlarımız çok kısıtlı olmasına rağmen. Bugün evet, hani diyorlar çip mip takacaklar falan.
Evet.
Onlar eskidi efendim.
Çok söyleniyor.
Eskidi onlar. Bugün artık insanın bizatihi hücrelerini yansıtıcı olarak kullanma peşinde.
Oo.
Evet.
İnsan kullanılıyor artık.
Evet. Aslında DNA kayıtları yapılıyor. Yapılması için çalışılıyor. Yani zaten hayatımız kayıt altında. Toprak hafıza mekanıdır. Niye derler Anadolu'daki mezarlıklardan bir şey yemeyin derler? Çünkü mezarlıklar hafıza organıdır.
Hafıza.
Esas hard disk, iCloud diyoruz ya.
Kaya da derler değil mi hocam? Taşın, kayanın hafızası var derler.
Var, hepsinin hafızası var. Hepsinin hafızası var. Suyun hafızası yok mu?
Suyun da hafızası vardır.
Tabii var.
Doğru.
Alamo'da yapılan çalışmalar var. Bir sürü.
Doğru.
Şimdi iCloud diyoruz. Esas hafıza merkezi ruhtur. Hatta şu anda insan öldükten sonra onun hafızasını bile kaydetme, alma peşindeler. Çalışılıyor şu anda.
Yapıldı deniliyor hocam. Bu yakın zamanda ölen Rothschild'lerin işte başındaki insanın dediler.
O başka, o ayrı. Benim söylemek istediğim şu. Şimdi insan öldüğü zaman da ölüm aslında, ölüm diye bir şey yok aslında. Ölüm bir boyut değiştirmedir. Biyolojik olarak ölüm, nükleotitlerin, DNA'nın, moleküllerin, atomların başka bir forma geçmesidir.